Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı burç tarot öngörüleriyle sizlerleyim. Her ay olduğu gibi yine bu ayda Aralık'ta hangi enerjilere hakimsiniz? Nelerle karşılaşacaksınız? Gündemleriniz ne olacak? Bununla ilgili tarot öngörülerimi paylaşmak için buradayım sizlerle. Terazi ve yükselen terazilerdeyiz. Bakalım teraziler Aralık ayında hangi enerjilerle aktif olacakmış? Sizi neler bekliyormuş? Nelerle merhaba diyeceksiniz Aralık ayına? Bunları paylaşıyor olacağım sizlerle. Tabii ki öncelikle terazi ve yükselen terazilere güzel bir ay diliyorum. İnşallah her şeyi kolaylıkla aşacağınız bir ay olsun. Evet ve yılın son ayındayız. 2023'ü bitiriyoruz. 2024'te de bakalım neler olacak, onları da paylaşacağım sizlerle zaten. Şimdilik son ayımızın tarot öngörülerini paylaşmak için buradayım sizlerle. Evet ve önemli tarihleri paylaşmak istiyorum. Yeni ay ve dolunaylar biliyorsunuz ki her ay olduğu gibi yine bu ayda da 12 Aralık'ta bir yeni ayımız var Yay burcunda. 27 Aralık'ta da bir dolunayımız var Yengeç burcunda. Tabii yeni aylar yeni başlangıçlardır biliyorsunuz. Artı 3, eksi 3, 3 gün öncesi ve 3 gün sonrası en yoğun, en aktif oldukları süreçlerden geçtiği zamanlar. Onu değerlendirebilirsiniz ve yeni aylarda başlatmak istediğiniz ne varsa başlatabilirsiniz, yenilikler yapabilirsiniz hayatınızda ve alanlarınızda. Dolunaylarda da yine dolunaylar bitişler, sonlanmalar, bırakmalar ve görünür olma, gizliler, saklıların ortaya çıktığı ve yeni ayda başlattığınız işlerin sonuçlarını iyi mi kötü mü gördüğünüz süreçlerdir. Burada birkaç ay takibinizi yapın. Hangi enerjiler sizinle aktif oluyor, nelerle uğraşıyorsunuz, hangi konular önünüze düşüyor? Bunu birkaç ayda anlayıp önceden de tedbirinizi, önleminizi alabilirsiniz. Hazırlıklı olabilirsiniz. Bütüne ve sizlere şifa olsun inşallah. Katkı ve şifa olsun bütüne. Evet, Aralık ayında başlıyoruz bakalım. Terazi ve yükselen teraziler. <clears throat> Sizin enerjiler nerede olacak? Ay tanrıçası. Oo, vallahi terazilerin parıl parıl parladığı bir ay olabilir bu. Ay tanrıçasının parlaklığı, güzelliği, naifliği, kibarlığı ve o saf, şefkatli olan kalbi, ruhu size mucizeleri getirebilir, birçok alanı değiştirebilir. Bakın yeni ayda var, dolunayda var. Yeni ay ve dolunaylara çok dikkat edin. Terazi ve yükselen teraziler 12 Aralık ve 27 Aralık. 3 gün öncesi, 3 gün sonrası. Çok dikkat edin. Hayatınızda hiç beklemediğiniz güzel mucizeler gerçekleşebilir. Ay tanrıçasının çektiği bu enerjiyle birlikte hepinizin ve bütünün hayrına olsun.
Evet, bu arada tabii ki arkadaşlar kanalımı takip etmiyorsanız ve lütfen abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmemenizi, alma verme dengesi içinde bunu paylaşmış olayım sizlerle. Tüm videolarım abonelerime özeldir çünkü o enerjiye uyumlanmak için, akan enerjiyi almak için lütfen abone olmayı unutmuyoruz ve bunu da buradan paylaşmış olayım. Hadi bakalım teraziler, güzel mucizeler geliyor. Çok özlediğiniz, eskide kalmış bir ilişki ve bu sizin belki çok <clears throat> zaman zaman hatırladığınız, bir bitiş yaşadığınız, ayrılmış olduğunuz biriyle ilgili ve o geçmişe yaşadığınız özlem <coughs> çok pardon, geçmişte yaşadığınız özlemle ilgili bir hamle gelebilir burada. Dişil enerjiden gelecek olan keskin bir kararla tekrardan bir şeyler düzelme ihtimali söz konusu olabilir bazı teraziler için. Bir bitiş, bir sonlanış da yaşanmış aslında burada. Ama o eski günlere özlem de ya da şöyle de olabilir bazılarınız için. Evet, çok sorunlu, sıkıntılı olan evliliklerinizde, birlikteliklerinizde, eski rutini, eski heyecanını kaybetmiş, rutine düşmüş ilişkilerde dişil enerjilerin vereceği keskin bir kararla bitişlere gidebilirsiniz terazi ve yükselen teraziler. Böyle de bir enerji var burada. Yani siz bir kendiniz için analiz edin bakalım hayatlarınız için. Ama güzel de enerjiler hakim. Onun belki bitmesi gitmesi gerekiyor sizin hayatınızdan da öyle. Evet, merhametli olmanız gereken bir aydasınız. Meditasyonlara yoğunlaşın burada. Bakın burada merhametli olmanız gereken bir aydasınız ve meditasyonlara yoğunlaşın. Enerjinizi temizleyin, arındırın. O size negatif yükleyen durumlar, olaylar, kişilerden arındırdığınızda kendinizi güzel meditasyonlarla yenileyin. Enerjinizi, kendinizi değerlendirin burada. Pozitife dönün ve güzellikleri çekebilirsiniz hayatınıza. Ve değerlerinizi lütfen, değerlerinizi kaybetmeyin. Değerlerinizden gidin, yollardan sapmayın. Başka farklı sizin değerlerinize uymayan durumları yapmayın ya da yaptırmayın kendinize. Değerlerinizi iyi bilin, kıymet iyi bilin. Her zaman olanla şükretmeyi bilmek gerek teraziler. Evet, şükredin. Olan da olmayan da, yani sahip olduklarıma da olmadıklarıma da şükredin ve bu sizin için şükür enerjinin çok aktif olduğu ve şükrettiğinizde de önünüze nasıl bu ay tanrıçasının o mucizeleri akıttığını görebilirsiniz terazi burçları.
Peki evrenin mesajı ne olurmuş size? Hilebaz dedi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Bazı insanlar evet doğuştan kötüymüş ve bunu kötüye kullanırmış, çekiciymiş. Aldanmadığından emin ol diyor. Birlikte olduğun, iş yaptığın ya da ikili ilişkilerinde sevgilin, kocan, eşin, iş arkadaşın, dostlukların, kişilerin seni aldanmadığından emin ol. Kime güveniyorsan, kimse seni çok güvenini sarsacak olan kişi, bir bak bakalım. Bazıları doğuştan çekicidir ve hilebazdır diyor. Bunu da göz önünde bulundur teraziler, yakın çevrenizde sıkıntılar yaşamama ihtimaline karşı. Belki kabul etmiyorsunuz, siz de biliyorsunuz ama belki iş işten geçti artık, kabul etmiyor olabilirsiniz. Bunun da farkındalığına varacağınız bir ay olabilir. Siz ve niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bir mesaj alalım. Bak şunu almak istiyorum, gelmiyor. Aldım. Bak neden onu özellikle almışım. Güzel bir mesajmış o. Şimdi siz kalbinizde olan kişiye sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız diyorsunuz. Yani eğer ki problemler yaşıyorsanız, eğer sınavlar veriyorsanız evet bizi zorlayan karmalarımız diyorsunuz burada. Evet karmalar fenadır maalesef ki, kolaylıkla aşmak nasip olsun her birimize inşallah. O karmalar hep sınava tabi tutarlar sizi her konuyla, farklı farklı konularla. Kolaylıkla geçmek nasip olsun teraziler. Niyet ettiğiniz kişi tek istediğim şey sensin diyor. Özellikle bunu seçmek istedim. Tek istediğim şey sensin. Sadece sizi istiyormuş. Başka kimse istemiyormuş. Niyet ettiğiniz kalbinizdeki kişi. Terazi ve yükselen teraziler. Aralık ayı tarot öngörüleriniz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir Aralık ayı diliyorum öncelikle. Tüm dileklerinizi, isteklerinize, hayallerinize kolaylıkla ulaştığınız, sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, dertlerinizi ve kederlerinizi kolaylıkla aştığınız bir ay olsun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.